Mucizevi canlar, Azerbaycan'a, İzmir'e ve İstanbul'a selam olsun. Hadi gel seninle oradaki Access the Bars ve Access Facelift seminerlerim hakkında konuşalım. Mucizevi canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bayılıyorum Access the Bars seminerleri vermeye. Çok seviyorum. İnanılmaz akıyor enerjisi. 2018 yılından beri bu seminerleri veriyorum dünyanın her yerinde. Birkaç ayda bir Almanya'da oluyor. Bazen Avrupa'nın farklı yerlerinde oluyor. Yazın Londra'da yapmıştım. Türkiye'de farklı farklı yerlere, çok fazla yere ulaşabiliyorum. Belirli zaman aralıklarıyla Adana'sından Kayseri'sine, Mersin'e kadar, Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Eskişehir gibi yapabildiğim kadar birçok yerde yapıyorum. Yolculuk güçlü bir şekilde, güzel bir şekilde devam da ediyor. Yine bu yolculuğun devamı olarak 1 Ekim'de Bakü'de Access the Bars seminerim var. 2 Ekim'de Bakü'de Access Facelift seminerim var. 29 Ekim'de muhteşem bir günde, muhteşem bir enerjiyle İzmir'de buluşacağız. 30 Ekim'de de İstanbul'da buluşacağız Access the Bars seminerleriyle. Hepimiz birer yolculuktayız ve yaşamımızda tıkandığımız alanları dönüştürebilmek için araçlar arıyoruz. Ve bu yolculukta bize esir alan duygu, düşünce, hislerden özgürleşebilmek için, içine girdiğimiz kısır döngüleri kırmak için hakikaten Access the Bars ve Access Consciousness, yani bilince erişim öğretisi muhteşem çalışıyor. Bir kere bizi yargısız alana davet ediyor öğretinin özü. Ve bize ağır gelen duygu, düşünce, hislerden özgürleşmenin mümkün olduğundan bahsediyor. Ve bunun için muhteşem bir tekniği var. Access the Bars, yani barlara erişim. Hepimizin kafasında 32 tane nokta var. Bar var, istasyon var ve bu barlarda bizim bedenlenme sürecimizdeki bütün kayıtlarımız depolanmış. Parayla ilgili, bedenimizle ilgili, cinsellikle ilgili, gençleşme, yaşlanma ile ilgili, neşe, hüzün, şifa, nezaket, şükran, huzur ve dinginlik gibi gibi 32 tane barımız, istasyonumuz var. Biz bir seansta bu barlara, istasyonlara dokunuşlar yaparız. Bir kere bıdır bıdır konuşan zihin hemen susar. Oh, çok şükür. Hepimizin en çok ihtiyacı olan şeylerden biri. Ve biz farkında oluruz veya olmayız, evrenimiz değişir. Çünkü çöpler silinmeye başlar. Birçok konuda çöplerimiz var. Bize de ait olmayan, özellikle implant band dediğimiz bir bar bölümü var. Başkalarından aldığımız, bize aşılanmış olan birçok şey orada. Biz barlarımızı çalıştırdığımızda çöplerin silinme süreci olur ve yaşamınızda da birçok şey değişerek, dönüşerek açığa çıkar. Tabii ki siz neyi seçtiyseniz, hangi konuda neyi dönüştürmeyi, ne kadar dönüşmeyi seçtiyseniz, bırakamadıklarınızı kolay bırakırsınız. Bars eğitimlerinden sonra realiteniz değişir. Merak etmeyin. Ve sonsuz olasılıkları kendimize açmak için sorular sorarız. Araçlar öğreniriz. O gün sadece Bars'ı öğrenmiyoruz. Bars'ı öğreniyoruz. Hem kendimize hem de diğerlerini yapabilmeyi. 2 seans veriyoruz, 2 seans alıyoruz, 4 seans deneyimliyoruz. Şemalarımız var, kitapçıklarımız var, ayrıntılı içerik çalışmalarımız var. Ama onun haricinde de Access'in araçlarını da öğreniyoruz. Hani videolarımda çok fazla paylaşıyoruz neler mümkünler.
Ama ötesine de geçeceğiz. Temizlik cümlesini öğreneceğiz. Onu nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Temizlik prosesleri yapacağız. Alanımızı temizleyeceğiz. Ve daha sonrasında günlük yaşamınızda o gün öğrendiğiniz araçları kullana kullana, kullana kullana, kullana kullana size ağır gelen duygu, düşünce, hislerden özgürleşip kendinizi kilitlediğiniz alanları açabilmek için muhteşem bir alana geçeceksiniz. Bunun için neler mümkün? Dileğim, temennim, enerjim bu yöndedir. Size yolladığım enerji. Çünkü o kısır döngüleri, yaşamımıza girdiğimiz, sıkıştığımız alanları hakikaten kolaylıkla dönüştürmek mümkün. Yargısız alandan işlevsel olmak mümkün. Yani kendimizi artık yargılamayı bırakmak mümkün. Diğerlerini de yargılamayı bırakmak mümkün. Bunun için neler mümkün? İşte bars seminerleri böyle bir alana hizmet ediyor. Enerjisi de çok güçlü olduğu için beni tüm dünyaya götürüyor. Çok şükür hepimize katkıları nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Lütfen Hey Sen Bir Mucizesin Instagram sayfamı takip edin. Hey Sen Bir Mucizesin muhteşem bir mobil aplikasyonumuz geliyor. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Artık her gün birlikte olacağız. Muhteşem şeylerle birlikte olacağız cep telefonunuz üzerinden. Daha sonrasında da arkasından kitap gelecek. Hepimize katkı olsun. Hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Seçerseniz artık Bakü'de, İzmir'de, İstanbul'da nereye akarsa enerji buluşmamız için neler mümkün?